Handan, şunu ay ay bitirip ay fırına ay koyalım ay da poğaçayı da ya. yapayım annem. Oh, mis gibi anne. Peynirli, dereotlu. Bol bol sür, bol bol. Ay anne, bol bol sürüyorum zaten. Tamam. Fırına Kadir, hoş geldin. Hı? Hoş buldum. Aldım istediklerini Handan. Ah, sağ ol Kadir. Değil Kadir. Kadir, annem ya topaklanmasın. Şu undan biraz koysana annem şuna. Hadi. Ne kadar? Sen koy ben dur derim sana. Ha, koy, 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 koy. Ay nasıl da yakışıyor eline. Koruman <laughs> olurum maşallah. Ay Kadir, çok yakıştı. Gerçekten yaraştı yani. Ha. Anne hadi. Tamam, yeter. Evet. evet. Ay, maşallah şu doktora ya. Üç günde nasıl gibi yap Kadir ya? <laughs> Anne, Acaba Ferdi'yi de mi bu doktora götürsek? Yok Ferdi, yok. Gitti Ferdi. Yok, bitti, bitti. Vallahi senin Ferdin beni gerdi ya. tamam hani ben zaten yumurta sürüyordum. Nereden çıktı Ferdi? <laughs> of, çok iyi ya. Mekana Of. Çok güzel. Çok iyi. Dakika, dakika. Sir. Bayağı yürüdük gibi. Acaba çekelim mi? Ne diyorsun? Yeterli gibi. Sabredin çocuklar ya. Senaryomuz güzel. Oyuncular zaten şahane. Kadrajım da mükemmel olursa... ...bu iş okeydir. Yes. İnşallah dönüş yolunu biliyordur. Vallahi beynim yanında yürümek <laughs> Ya işte öyle Nasıl Hanım. Kolay değil bu işler. Gördüğün gibi böyle televizyonda... ...üç dakika gezdiğin sahne için. Bak... Sabahtan beri uğraşıyoruz. Gördün mü? Kolay gördüğümü kim söyledi ki? Acaba çok televizyon izleyen birisi değilim yani. Çok pardon ya. Reis sen şeysin değil mi? Belgesel izleyen tayfadansın. O ekip. Yine bilemedin canım. Ben okumayı seviyorum. Tamam. Doğum gününe sana kitap alacağım tamam mı? Ama bak beğenmemezlik yapmıyorsun. Buldum, buldum! Çocuklar! Aa! Hocam! Nerede ya? Hocam! Tolga, Asya, hocam, hoca ha orada, Tolga, orada, hocam geliyoruz yürü yürü, hadi ya hadi ya. Bu hadi, oraya bu adamın, yürü yürü hadi yürü, süper yürü. burası gelin, ya hocam bir gerek var mı böcek küsür burası hep şey ya, hocam geliyoruz geliyoruz bekleyin, çok Betleyeyim. iyi olacak gelin gelin Müthiş! Asya gelin gelin, <laughs> aynen öyle gel, daha da mı? Asya. Asya gelin, gelin. Hocam bağırmayın, duyuyoruz biz. Bağırmaya gerek yok. Çok iyi bir yer buldum, çok iyi. Tamam, geliyoruz. Aynen öyle, gel. Of, mekana bak. Ya, daha çok geliyoruz, iyi. biraz daha mı gelelim? Çok iyi. Süper. Çok iyi, gel, gel. Dur orada. Gel, durduk. Dur, dur, dur. Tolga, Asya dur. Hı. Çok iyi, şimdi. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şunlar mı yani, bu mu, burası mı? Tolgacığım, bu bir sanat. Hocam, bakın yanlış anlamayın. Dediniz, geldik. Biz sizi dinliyoruz, farkındaysanız. Ya bir şey değişmiyor. Bakın fark hep hep ağaç arkamız. Hiçbir şey değişmiyor. Devam, devam, devam. Çok iyi, çok iyi. Evet, Asya. Tolga yaklaşalım. Yaklaş. Ya bizim bahçede de çekerdik bunu. Bu sanatı yapardık yani. Neyse. Hadi Tolga'cığım. Hadi. hadi. Evet, peki, evet, yaklaşıyoruz. Evet, yaklaş. Yaklaş. yaklaş, yaklaş. Çok güzel. Tamam, yaklaştık. Yaklaşıyoruz. Evet. Çok iyi. Dur. Dur kaymış. abi orada. Asya yaklaşsana. Ya yaklaştım işte. Evet, çok iyi. Hadi girir misin tamam mı? Niye gireceğim ya ben? Ya e sen acemisin diye şey yapıyorum sana işte destek olmaya çalışıyorum. Allah Allah niye gerileyim ya? Sen ne ifade ediyorsun? Ya bir şey ima etmiyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum sana o kadar. Her şeyi bir yere çekme. Allah Allah. Çok, Çok iyi abi. Biliyorsun şu an. Şimdi orada durun. Ben yani Aa! ne kadar yaklaşabilirim artık Aa! ya? Tamam. Hocam yaklaşıyorum işte daha ne kadar yaklaş... Aa hoca yok. Hoca nerede? Tolga. Düştü adam. Düştü mü? Ha düştü adam. Ya. Hocam. Uçurum orası ya uçurumla. Tolga beni de al beni de beni de. Çabuk. Eyvah. Tolga'ya bir şey olduysa ya da bir şey olduysa. Hocam. Ay. Öldü adam. Abi. Hocam. O. Oh. ne yapacağız? Ne bileyim ben gidelim hadi. Ha ne yapıyorsun? Bilelim. Nereye gidiyorsun, gidiyorsun saçma mı? Adam burada ölmüş. Biz ben misin? nereye gidiyorsun? Ben bakamam gidelim? ya ne yapacağız? Ben Biz yardım yapacağız? çağıracağım. Yok tamam hadi gidelim çağırsın. Hayır dur yardım çağıracağım ya. Allah'ım <laughs> Sedim öğretmen öldü? Bu nasıl bir kader ya? Oğuz! Telefon çekmiyor. Ya ne yapacağız Tolga? Hocam! Doğru. İyi misiniz? Aa! Karma diyordun. Karma karma. Al sana karma. Öldü. Ya öldüysün. Vallahi öldü dur. Hocam. Dur bakayım. Atma ya. Kafasını atacaksın. Tepki vermiyor adam. Ben duramayacağım daha fazla. Aşağı iniyorum. Büyük Tut. bir taş olsa o tepki verir ona. Tut elimi Nasıl, Dur hayır. Nereye iniyorsun ya? Öyle bir şey olmaz. Düşersin düşersin. Sen dağcı mısın? Tolga belki adamın ilk yardıma ihtiyacı Aslında var ya. ya. Doktor musun sen ya? Bir çekil şuradan hadi. Çekil. Tamam. Ben iniyorum. Ne? Ben ineceğim tamam. Hayır sen de inme ya. İneyim ben. Benim boyum daha uzun. Ben daha rahat inerim buradan tamam mı? Bunun boyla ne alakası var tam olarak anlayamadım. Ne alaka boyla yani? Asya, ben iniyorum tamam mı? İniyorum Dikkat ben. et, dikkat İni. et. Ben karakanda yaptım buna benzer şeyler. Aa, hocam! Oh. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya hocam, Şimdi benim döndü ya. İyi misiniz hocam? Kafanızı falan vurdunuz mu yani? Hani beyin sarsıntısı falan. Tehlikeli biraz onlar. Bir olmaz ona Yok, yok Asya'cığım. Türk gibi ben ya. Gibi, tırp gibi. Göle de düşebilir. Göle de düşebilirdin hocam. Allah muhafaza evet hocam. Çocuklar, ben buradan tırmanamam. Siz böyle şu yoldan devam edin. Ben şuradan giderim zaten. Şurada patika var. Oradan dönerim. Tabela var ya o gösteriyor zaten. Tamam hocam. Gidebilecek misiniz? Dönerim ben. Sıkıntı yok. Tamam. Biz de hallederiz. Görüşürüz hocam. Görüşürüz görüşürüz. Setle görüşürüz. Tamam, tamam, tamam. hocam. Hocalar, Dik öyle. Dikkat sen edin. Şey yapma çok sorgulamayacak. Hoca takılma sen. Hoca o ya. O bulur yolunu bir şekilde. Ne bileyim şimdi kafasını falan vurdu. Aklı yerinde değildir ya, bir şey. Ya, hiçbir şey olmaz adam yönetmen ya. Ona bir şey olur mu? O bir şekilde yolunu bulur. İyi hadi biz sen de gidelim. Sen şey yapma. Tamam hadi. Nereye ya? Sen nereye ya? Buradan gideceğiz hadi. Ya şaka mı yapıyorsun? Çektiğimiz sahnedeki göndermeyi mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an ya? Ben şaka yapar gibi gözüküyor muyum şu an? He? Ben kendimde miyim şu an sence? Gözümün önünde adam düştü, yuvarlandı falan. Öldü sandım. Ben nasıl geldiğimizi biliyorum. Yay yaparak geldik yolu. Hı -hı. O yüzden böyle. Gittiğimiz zaman aynı yere çıkacağız. Ben biliyorum şu Ne an. yay çizmesi Tolga? Buradan indik ya daha demin. Şimdi buradan geri çıkalım ki Asya, kolay mı? Asya ben mi? orada indiğimizi biliyorum. Eğer buradan gidersek doğru yoldan gitmiş olacağız. Çünkü rota öyleydi. Ben gelirken hesapladım anladın mı? Ha, rota ha, rota filan deyince böyle terimler kullanınca ne oluyor? Senin tarifin çok daha fazla mı inandırıcı oluyor? Ne oluyor yani? Sen şu an neden ofansifleşiyorsun? Tartışmak mı istiyorsun benimle? Şu an tartışalım mı burada? Şu, burada mı tartışmak istiyorsun benimle? Bu mu yani? Mı? Hı? Ben basitçe anlatmaya çalışıyorum sana sadece. Basitçe? Evet. Anlat basitçe dinliyorum anlat. Şimdi basitçe dedim ya şimdi. Mansplaining oldu değil mi? Oraya çekeceksin şimdi. Mansplaining yapmıyorum. Bunda bir anlaşalım, tamam mı? Ben yardımcı olmaya çalışıyorum, yolu bulmaya çalışıyorum. Tamam, basitçe dedin. Basitçe dinliyorum seni. Anlat. Anlatmıyorum ya. Anlatma. Anlatmıyorum. Anlatma. Hadi çok biliyorsun ya, hadi git bakalım. Hadi git. Git bakalım, gelebiliyor musun sete? Giderim. E git. Allah Allah ya. Allah. Ben kaybolmayacağım Tolga. Aynen. Sen kendine dikkat Tabii et. Tabii canım, kaybolmazsın. Ben kaybolmam ama haberin Ha, tabii, evet. Şimdi kaybolacak. Ben aramak zorunda kalacağım. Üf, hay Allah'ım ya. Birden ölecek ya. Ben böyle bir inat, böyle bir özgüven görmedim. Neymiş? Yay çizmişmişiz. Yay çizmişmişiz ya. Hayır kaybolma diye yol tarif ediyoruz hanımefendiye. O bilmiş bilmiş oradan bana cinsiyetçilik dersi verecek. Bık bık bık. Her şeyi biliyor ya. Artist. Sonra kaybolunca da bağırır. İmdat, yardım yok mu Tolga? Allah'ım yarabbim. Tamam anladık. Yakışıklısın, selvi boylusun, uzunsun, hoşsun. Ama şans eseri ünlü olmuşsun yani. Ne özelliği var ki? Kenan mısın, Kıvanç mısın? Nesin ya sen? Nesin ya sen? Yok ben televizyon izlemem. Kitap okurum falan. Tamam ya. En entelektüel sensin kardeş. Fener gibi aydınlatıyorsun karanlığı ışığınla. Ayda Ben buradan geçtim mi ya? Bir dakika. Lan, muhabbetini yaparken yolumu kaybettim. Nereden gelmiştim? Her yer birbirine benziyor. Şu ağaç mıydı yani? Ya Asya haklıysa? Allah'ım, bu sefer ben haklı olayım ya. Bir kere benim tarafımı tutur, rica ediyorum artık, lütfen. Ama yok ben kadınım ya. Onu alttan alacağım. Tamam Tolgacığım. Sen ne dersen öyle Tolgacığım. Ay istersen oradan gidelim Tolgacığım. Yok ya çok beklersin. Ben senin bildiğin kadınlardan mıyım? Hayır değilim ben. Sert kayayım. Ben sert kayayım ya. Aa. Bura nereye ya? Biz buradan geçmiş miydik? Her yerde birbirine benziyor o ağaç. Ay hayır ya. Allah'ım hayır ya. Kaybolmak istemiyorum yani ben. Adam zaten kibir topu bir de bunda aklı çıkmasın ya. İnan! Ah! Tolga mı? Tolga! Tolga! Tolga neredesin? Lan. Ya kimse yok mu? İmdat! Kimse yok mu ya? Tolga! Tolga! Asya sesime gel! Asya! Asya, ne olur çıkar beni buradan ayağım sıkıştı, gel. Ne yapıyorsun? Soru bu mu şu an aklına gelen soru? Yüzmeye girdim Asya. Şu ayağım sıkıştı, hadi çık, bir şey yap bana, çıkart beni buradan. E, çek kurtar ayağını o zaman. Çok iyi fikir ya. Dur, çekeyim ayağımı. Ya çek şunu, hadi gel şuraya. Elini elini uzat, bir şey yap çabuk. Tamam, dur, dur, tamam. Hadi yaklaş. Geliyorum. Geliyorum. Dur, tamam, ver. Ver elini, ver. Ha. Ay. Yavaş, düşme. Tut, tut. Tamam. Çıkmıyor. Ya of! Çık, çık, çıkmıyor. Dur. Çekiyorum. Ya sen de biraz yardım et. Kaslı, geri yarı adamsın ya. Hayır mı düşünüyorsun? Tolga hadi. Hadi. Tamam hadi çek. Üç, iki, birini çek. Üç, iki. Dur. Bekle ayağımı ayarlayayım. Üç, iki, bir. Çık. O şu halimize bak ya. Bir bu eksik gerçekten şu yaptı bir bu eksik ya. Ne yapayım Asya? Ayağım sıkışmış burada mı kalayım sabaha kadar? Allah Allah ya. Yürü hadi yürü. Allah Allah triplere bak. Ayağım sıkışmış benim burada bir senin mi şey yapacağım şimdi. Lan ne işler hissetti tamam hadi. Oh. Gel. Wow. Tamam. Şu kavgayı bir kenara <laughs> bırakalım. Artık ateş kesim yeter. <laughs> Şu haline bak çok iyi ya. <laughs> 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 Ay. Tamam hadi ateş kesimimizi Çünkü bu orman harbiden <laughs> tehlikeli olmaya başladı hadi. <laughs> tehlikeli olmaya başladı hadi. <laughs>